Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ecir yap et temrine alıştırmayı kema gibi fil misal örnekteki gibi. Hel Süleyman ve Hadi ve Aziz. Süleyman, Hadi, Aziz yektubune yazıyorlar mı? Esma'ahum isimlerini. La hayır hum onlar. La yektubune yazmıyorlar esma'ahum isimlerini. Evet. Hel Leyla, şimdi önceki müzekker, bu da üç müennes. Hel Leyla ve Ayşetu ve Tahiretu. Yani Leyla, Ayşe, Tahire. Yani bunlar, bu üçüsü müennes. Yani yektubne yazıyorlar mı esma'ahunne isimlerini? La hayır. Hünne onlar la yektubne yazmıyorlar esma'ahunne isimlerini. Evet. Hel Osman ve Ali ve Muhammed yedrusune çalışıyorlar mı? Yedrusehum derslerini. Ne diyeceğiz? La hayır. Evet. E, la hayır. Hüm onlar la yedrusune çalışmıyorlar. Durusehum derslerini. Evet. Hel Hafsatu ve Fatimetu ve Eminetu, Hafsa, Fatıma, Emine e, yahfazna kuruyorlar mı, muhafaza ediyorlar mı eş'arehunne saçlarını? Evet, ne diyeceğiz? E, la hayır, hünne onlar la yahfazna kurumuyorlar eş'arehunne saçlarını. Evet, hel Haticetu ve Seher ve Zeynep, yani Hatice, Seher, Zeynep yahrucne çıktı, çıkıyorlar mı min biyutihinne evlerinden? E, la hayır, hünne onlar la yahrucne çıkmıyorlar min biyutihinne evlerinden. Evet. Hel Abdülkadir ve Fatih ve İrfan, Abdülkadir, Fatih, İrfan yahrucune çıkıyorlar mı min biyutihim evlerinden? Ne diyeceğiz? Cevap olarak la hayır, hem onlar la yahrucune çıkmıyorlar min biyutihim evlerinden. Evet. Hel Tayyib ve Aziz ve Salih, Tayyib, Aziz ve Salih ye'huzune alıyorlar mı libasehum elbiselerini? La hayır, hum onlar la ye'huzune almıyorlar libasehum elbiselerini. Evet. İstemi' dinle ve id tekrarla, sümme sonra teemmel düşün ma'nahu onun manasını. Yektubune yazıyorlar. Yani yektubune e, yektubu yektubani yektubune diyoruz. E, yektubne bayanlar yazıyorlar diyeceğiz. Evet. İkra'il ibarati. İkra oku ibarati ibareleri ve teemmel düşün maaniyaha manalarını. Sümme sonra üktüb yaz ha ibareleri fi defterike defterine. Mescidun vahidun. Tek mescid, bir mescid.
Tabibetani, isnetani, iki doktor. Selasetu aklamın, üç kalem. Erba'atu tullabın, dört öğrenci. Hamsetun defatir, beş defter. Bir, iki, üç, dört, beş. Sittun talibatun, altı kız öğrenci. Seb'atun kutubun, yedi kitap. Semaniyete eyyam, sekiz gün. Tis'u seyyarat, dokuz araba. Aşra derecatun, evet on bisiklet. Üktüb yaz. Er-rakame, rakamı yaz. El mevcut, var olan, yani hazır olan, mevcut olan rakamı yaz. Bima kavseyn, iki parantez arasında e, kitabeten e, yazılış olarak, sümme sonra kevvin oluştur cümelen bir cümleye, kema gibi fil misal, misaleyni iki örnekteki gibi. Mesela burada ne var? Yeşteriku var, dokuz var, ümmal var. Ne, ne diyoruz? Yeşteriku e, iştirak ediyor. Tis'atu ummal. Dokuz işçi. Mesela burada ne, <clears throat> ne dedi? E, mevcut rakamı yaz. Beynel kavseyn, iki parantez arasındaki e, yaz, bima kitabeten yazılış olarak yaz. Evet. <clears throat> Dokuzu tis'atun olarak yazacağız. Yakra'u okuyor. Burada dört rakamı yazmış. Talibat. Ne diyeceğiz? Takra'u. Burada yakra'u talibat birbirine uymuyor. Çünkü talibat müennes e, müennestir. Cem, müennestir. Burada fiilde müennes gelmesi lazım. Takra'u. Takra'u okuyor. Erba'a talibatun e, dört öğrenci okuyor. Şimdi burada e, ummal nedir? Müzekkerdir. Yeşteriku müzekker olarak gelecek. Ama talibat müennes olduğu için burada takra'u e, zamir, yani takra'u fiili müdarihtir. E, fiilde müennes gelmesi lazımdır. Evet. Yedrusu yedrusu sekiz burada var. Tullab öğrenci. Ne diyeceğiz? Yedrusu e, semaniyetu tullab. Yedrusu, evet. Yedrusu semaniyetu tullab. E, yedrusu ders e, çalışıyor. Sekiz öğrenci. Sekiz öğrenci ders çalışıyor. Yunezzifu burada beş var. Benat. E, yunezzifu benat müennes olduğu için bu yunezzifu yerin, yerinde bedelinde e, tunezzifu burada yazacağız. Tunezzifu e, temizliyor. Hamisetun ya da hamsetun benat. Beş öğrenci ne yapıyor? Temizliyor. Evet, temizlik yapıyor. Yenzuru burada yedi var. Evlat. Çocuklar. E, ne yapacağız? E, evlat. Hadi cem'u müzekker. Yenzuru seb'atu evlat. Yedi yanzuru bakıyor. Yedi evlat. Yedi evlada. Yedi evlat bakıyor. Dörte geldiğimizde ya'melu burada altı var. Muvazzifat, memurlar.
E, ya'melu yerine ta'melu yapacağız yine de. Ta'melu, çünkü ta'melu müennes için gelir. Muvazzifat da müennestir. Onun için ta'melu e, çalışıyor. E, ta'melu çalışıyor. Sittün altı, muvazzifatun memurlar, bayan memurlar. Yeşteri, burada üç var. Eklam, üç kalem. Buraya geldiğimizde ye, yeşteri yeşteri selasetu aklamın. Yeşteri satın alıyor. Üç kalemi, üç kalemi satın aldı, alıyor. Evet. Yeclisu, burada iki var. Tabip var. E, yeclisu yeclisu isnani tabiba tabi tabibani. Yeclisu oturuyor. İsnani iki, tabiban iki doktor oturuyor. Evet. Burada selasun selasetu aklam e, selasetu aklam selasetu aklamın var mesela. E, burada selasu aklamın diyeceğiz. Selasetu aklamın diyeceğiz. Evet. Evet. İkra, oku. El ibarat, ibareleri atiyeti, aşağıdaki ibareyi oku. Sümme sonra irsum, ursum, ursum e, resim yap. Müşiren işaret et. İle saati saata kema gibi fil misal örnekteki gibi. Evet, örnekteki gibi. Es-saatu rabi'atu mesela örnek budur. Saat dörttür. Es-saatu tasi'atu saat dokuz mesela. E nasıl yapacağız? dokuzdan tam on iki. dokuz ile on iki birleştireceğiz. Es-saatu e, aşiretu saat on. Es-saatul hamisetu saat beş. E, Es-saatu hadiyetu aşer, aşrete saat on bir. Es-saatu saminetu saat sekiz. Es-saatu sabi'atu saat yedi. Es-saatul vahidetu saat bir. Evet. Bu şekilde. Ecib cevapla anil esiletil atiyeti aşağıdaki soruları müsteinen yardım al bis suvarın resimlerden vel kaimeti listeden kema gibi fil misal örnekteki gibi. Eimmetu, esatizetu, tabibat, mühendisat, talibat. Evet. Men haulai. Bunlar kimdir? Haulai esatizetun. Hocalardır. Bunlar hocalardır. Men haulai. Bunlar kimdir? Haulai talibatun diyeceğiz. Bunlar e, kız öğrencilerdir. Bayan öğrencilerdir. Men haulai bunlar kimdir? Buraya haulai tabibat doktordurlar. Doktor bayanlardırlar.
Men haulâi, bunlar kimdirler? Buraya haulâi mühendisatun diyeceğiz. Bunlar mühendistirler. Men haulâi, bunlar kimdirler? Haulâi müderrisûne, öğretmenlerdir ya da imamlardır diyeceğiz. Evet. Deresel mesrahiyyetu, tiyatrocu ders verdi. Başladı derse. Yebde'u başladı. Fi saati samineti, saat sekizde. Sabahan sabah sekizde. Et-tullabu öğrenciler yakraune okuyorlar. Senaryo. Senaryo okuyorlar. El cedide. Yeni senaryo okuyor, okuyorlar. El muvazzafune memurlar vel ummal işçiler yedhulûnel mebna. Mebnaya, binaya girdiler. El muvazzafune memurlar ya'melûne çalışıyorlar. Fil mektebi büroda büroda çalışıyorlar. Vel mektebu büro fi tabık salis üçüncü kattadır. Seyekunel seyekunul içtima'u seyekunu olacak. El içtima'ul evvel birinci toplantı olacak. Fil mektebi büroda olacak. Yebde'ül içtima'u başlayacak toplantı toplantı başlayacak. Fi saati tasi'ati saat dokuzda saat dokuzda ve yentehi bitecek toplantı fi saatil aşireti sabahan sabah saat onda bitecek. Evet. Vel içtima'u sani ikinci toplantı yebde'u başlıyor fi saatil hamiseti saat beşte. Ve hazihil içtimaat bu toplantılar tenteşiru e, devam edecek. E, e, tenteşiru yayılacak. Et-taavunu yardımlaşma yardımlaşma ten, tenteşiru taavunu başlayacak yani yardımlaşma intişar edecek, dağılacak. Beynel muvazzafin memurlar arasında vel ummal işçiler arasında yeşteriku iştirak edecek. Fi hazel içtima bu toplantıda iştirak edecek ne? Tis'atu ummal dokuz işçi eyden memurlar gibi. Ve haula'il ummal bu işçilerde yetehaddesune bahsedecekler, konuşacaklar. Ee, an meşakil amel ve ehdafihim hem hedeflerinin hem de iş müşkillerinden bahsedecekler. Evet. Ecib cevapla anil esileti sorulardan, el atiyeti aşağıdaki sorulardan hasabın nassı nassa göre. Evet, nassa göre cevapla. Men yedhulu mebna. Men yedhulu mebna.
Kim girdi? Mebna binaya. Binaya kim girdi? Ne diyeceğiz? El muvazzafun, yani memurlar, el ummal işçiler, yedhulune girdiler, mebna binaya girdiler. Evet. Eyne eyne ya'melul muvazzafun. Nerede muvazzafun görevliler, memurlar nerede çalışıyorlar? Ya'melune fil mekteb. Yani çalışıyorlar fil mekteb büroda diyeceğiz. Meta yebde'ül içtima'us sani. Yani meta ne zaman yebde'u başlayacak? El içtima'us sani ikinci toplantı ne zaman başlayacak? Yebde'u başlayacak ikinci toplantı. Fi saatil hamiseti. Saat beşte diyeceğiz. Maza yebde'u fi saati tasiati. Saat dokuzda ne yapacaklar? Yebde'ul içtima'u fi saati tasiati. Başlayacak toplantı saat dokuzda. Evet. Maza yebde'u fi saati tasiati. Evet. Dersül coğrafiye. Bu coğrafya dersidir. Dersül lügatul arabiyye diyeceğiz. E, dersu muhtebir. Laboratuvar dersi. Dersul Kur'anül Kerim diyeceğiz. Dersul riyadiyat, matematik dersi diyeceğiz. Evet. Et-tedribat alıştırmalar. Kevin oluştur. Cümelen mufideten faydalı cümleye oluştur. Müsteinen yardım alır, al bima beynel kavsen iki parantez arasında ve gayyir değiştir ma o ismi yelzemu lazım olan kema gibi fil misalen iki örnekteki gibi değiştir mesela. Ee, nasıl mesela? Ya'melu, burada ya'melu var. Burada ya'melune değiş, dönmüş, tebdil edilmiş. Yefhasu yefhasne ye dönüşmüştür. Çünkü el mühendisun cemi' olduğu için, çoğul olduğu için fiilde çoğul gelmesi lazımdır. Tabibat müennes olduğu için cem'i müennes, yefhasne fiili müennes cem'i olarak gelmesi lazımdır. Onun için değiştirilmesi lazımdır. Diğerleri de aynen öyle. E, ne diyoruz? El mühendisune, mühendisler, erkek mühendisler ya'melune çalışıyorlar. Nerede? Fil mesne'i fabrikada. Bu şekilde faydalı cümleye dönüştürüyoruz. Et-tabibat öğrenciler yefhas, yefhas muayene ediyor. El marda hastalar. Et-tabibat bayan doktorlar yefhasne muayene ediyorlar merda hastaları. El müderrisune El müderrisune müderrisler, öğret hocalar e, yezhabune diyeceğiz. Gidiyorlar. Nereye? Yezhabu yerine yezhabune diyeceğiz. E, ilel medreseti okula gidiyorlar. El mühendisatu mühendisler, bayan mühendisler. E, evet. E, ya'melne çalışıyorlar. Fi şirketi şirkette çalışıyorlar diyeceğiz. El huccacu hacılar yeştemi'une yeştemi'u yerine yeştemi'une diyeceğiz. Toplanıyorlar. Fi Mekke'te Mekke'de toplanıyorlar. Kevin oluştur. Cümlelen mufideten faydalı cümleye oluştur. Müsteinen yardım al bima kavsen iki parantez arasındakinden ve gayyir değiştir ma yelzemu lazım olan kema gibi fil misal örnekteki gibi. El ummal işçiler ya'melu çalışıyor verşeten evet e, verşeten atölye. Hum ya'melune onlar çalışıyorlar fil verşeti atölyede. Mesela el müdiretu el müdiretu yektubu mektebete mesela. Burada ne yazıyor? Ne, ne diyeceğiz? Hünne yektubne onlar onlar yazıyorlar fi mektebeti e, mektebet mektebet e, kütüphanede. Fil mekt, mektep neydi? Büro mektebeti kütüphanede yazıyorlar. Et-talibatu talibatu yedrusu saf. Ne diyeceğiz? Et, hünne onlar yedrusne o müennesler ders işliyorlar fil safı sınıfta. Et-tabibatu ya'melu müsteşfa. Hünne ya'melne diyeceğiz. Ya'melu gelmez. Ya'melne gelmesi lazım. Hünne onlar zamiri müennestir. Ya'melne çalışıyorlar. Fi müsteşfa diyeceğiz. Hastanede çalışıyorlar. Evet. Öktüb yaz esma el kelimat. Kelimelerin isimlerini yaz. Hasebe suveri resimlere göre müsteinen yardım al. Bil kaimeti listeden kema gibi fil misal örnekteki gibi. Evet. Mesela burada ne var? İçtima var. Evet. Ee, mesela e, derracetün bisiklet, e, mesna fabrika, laib buraya getiriyoruz. Buradaki laib buraya getiriyoruz. Seyyaretün araba, e, müsteşfa hastane, e, hayyün, hayyün var mı bakalım? Burada ne var? E, müsteşfa, evet. E, şari' var. Şari', şari' buraya getiriyoruz. Cadde. Evet. Amil buraya getiriyoruz. Mumarridetün hemşire. İçtima işte toplantı buraya getiriyoruz.